Kesin Bir Bilim Olarak Felsefe, Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış. Edmund Husserl'in, çeviren Tomris Mengüşoğlu. Biz felsefeyi bir bilim olarak genelde kategorize etmiyoruz ama kesin bir bilim olarak felsefe yalnızca 20. yüzyılın değil, felsefe tarihinin en önemli fenomenlerinden biri olarak fenomenolojinin kurucusu Husserl'in temel metinlerinden biri. Yüzyıl başında felsefenin içinde bulunduğu kısırlık ve yarı çıkmaz ortamında Husserl ilk kez bu yazısında fenomenoloji yaklaşımını ortaya atmış, Heidegger'den Sartre'a çağımızın belli başlı büyük düşünürlerine yeni ufuklar açmıştır. Toplum bilimlerinin gelişmesine koşut olarak tarihselci yaklaşımının ve pragmatizmin gölgesinde yerini arayan, hatta arayamayan felsefeyle yüzyılımızın buluşmasını simgeleyen bir ana kaynak, bir belge. İyi. Tomris Mengüşoğlu. Ön söz, kesin bir olarak felsefe ve terimce. Sonda bir terimce olması iyi. Çevirmenin notu, dil ve terimler üzerine.